Ana bugün polis için salıverilmesine karar verildi. Sizin vicdanınız ne söylüyor bu konuda?
Vicdanım yanıyor. Tayyip da polis de benim gibi yansın. Bırakmasaydı. Niye bıraktı? Elini kolunu serbest bıraksın diye mi benim oğlum öldürdü böyle? Katil. Katil niye elini kolunu sallayarak ölsün? Şu benim oğluma bak hala, bir çiçeği burnunda yavrum.
Ayfer ekmek hazırmış.
Sade benim değil.
Yarın Alise de gelecekmiş.
Dünyanın, Türkiye'nin çocuğu benim. 13 tane evi yaktı. Bu çocuklar bunun için mi büyüdü? Bu analar ağlasın diye.
Bütün gün emekledi. Emek edecek, kapı çalacak, emek edecek.
Tayyip'in annesi ölmeyeceğiydi. Tayyip'in başına geleceğiydi. Annesi o zaman bilebilirdi.
Gelen giden
Ama şimdi onun başına gelsin Tayyip'in ne olduğunu anlasın.
Ben geldiğimde şey vardı.
Evlatının acısını.
Halanızın kızı vardı.
Şu bizim yavrularımız ne yaptı?
Onları yedi.
Silahsız, kardeşlerini korumak için, bacılarını korumak için yengesini demiş. Bütün anneleri korumak için çıktı. Ne yaptı? Benim çocuğumun hırsızlığı, haydutluğu yoktu. Demirciydi benim çocuğum, bir kaynakçıydı. Ben de ev işine giderek, şirkette çalışarak o çocuğumu büyüttüm hep. Ama buna da izin vermedi katil. Kendi yağımla kendim kavranıyordum. Ama katil buna da izin vermedi.
Bugün sabah çok güzel kahvaltı yaptı annesi.
Şimdi elini kolunu sallayarak gezdiriyor.
Kaymak peynir yedi.
Gezdirmesin.
Menemen yedi.
Malum herkes böyle bir çiçeği burnunda öldürüyorsa kadın başımına ben de silah takınırım.
Bir de onun yanında bir de ekmekle menemen yedi. Bir tane şeftali yedi.
Benim karşıma silahsız çıksın. Silahsız çıksın.
Bir tane şeftali yedi annesi.
Benim yavrum çiçek silahsızdı.
Bir tabak yoğurt çorbası yedi.
Benim oğlum bilmiyordu mu silah takınmasını? Niye? Silahsız çıktı yavrum. Hiç kimsenin vicdanı rahat değil ama Tayyip'in demek ki vicdanı rahatmış.
Saçları güzeldi.
Birisi de Tayyip'in kikine çeksin silah da. Vicdanına zaman rahatlar, o zaman bilsin. Onun da var çocuğu. Onun da var torunu. Torunundan olsun diyorum. Başka bir şey anlamıyor bu. O silah da onun yüreğinde patlasın. Biz Türkiye'nin başbakanı diye sığınıyor. Türkiye'nin polisi diye sığınıyor. Biz kime sığınacak? Polise de güvencimiz kalmadı.
Şapşal.
Sen silahını al, herkesi tara diye mi öldürüyor? Bunun için mi biz sana sığınacağız? Silah tutana sahip çıkılmıyordu.
Kedi yok.
Silah tutana mı şimdi şey diyor, sahip çıkıyor?
Kedi yok. Kayısı yengesi almış.
Katile sahip çıkıyorsa herkes bir katillik olur, yapar.
Yengesi ekmek almaya gitti. Kayısı da aldı ama yemedi.
Elini kolunu sallayarak geziyor, gezmesin.
Ben sevmiyorum dedi. Bir tane şeftali yedi. Ha? Bir tepsi yaptım.
Gezmesin. Ama bütün annelere de sesleniyorum. Çocuklarının peşinde dursunlar. Seslerini duyursunlar. Seslerini duyursunlar diyorum.
Tamam.
Sade Tayyip'e şunun kaşlarının tüyünü vermezdim. Sade bunun kaşlarının tüyünü vermezdim. Katil böyle etti beni. Şu resimden utansın. Resimden utansın yavrumun.